Mucitler başlıyor.
Evet canlar, bugün yardıma ihtiyacı olan hayvanlara ve insanlara yardım edeceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi dostum bak şurada gördüğün karakter var ya, bu mucit. Birinci bölümden başlıyoruz. Birinci bölüm öğretici. Windy.
Tamam.
İsmi Windy. Bu teyze diyor ki benim diyor kedim diyor ağaçta kaldı diyor, bana yardım eder misin diyor.
Aa, edelim.
Güzel edelim, başlat diyor. Başlattım. Elma düştü. Ha buradan da durdurabilirsin diyor.
He. Tamam.
Ha anladım. Elma ne iş? Elmayı mı fırlatacağız? Bir dakika.
Kediye elma mı fırlatacağız?
Elma bu adama çarptığı zaman harekete geçiyormuş. Onu canlar aktive edebilmemiz için adama bir şeyin çarpması lazım. Bak diyor teyze diyor kedim diyor. Bu nasıl teyze ya bu? Bu teyze değil bence. Bu nasıl burun?
Bu bence şey böyle
Bir şey söyleyeyim mi? Kediyi yemeye <laughs> çalışıyor olabilir bu. Bu bence insan değil.
olabilir.
Gerçi eli falan da var ama bilmiyorum. Çok da yapamamışlar.
Ya değil mi? O, o burun sanki biraz şey karga burnu gibi.
Bu garip gözüküyor. Aynen, bu bence hiçbir şey, neyse çok yorum yapmıyorum onun hakkında. Buraya koyacağım. Güzel.
Elmayı nereye koyacaksın?
Elmayı da sanırım buraya koyacağım bak.
Tepesine bırakacağım.
Aynen bırakacağım. O bu çarpınca üfürecek. Tüm yıldızlar da aynı zamanda toplamamız lazım. Teyze de kediyi alınca sevinecek.
Ya dürt neden çalışmıyor adam?
<laughs> Dokunman gerekiyor da bence oyun zorlaşıyor dostum bak.
<laughs> Oradan oraya atlayacak, oradan oraya.
Ay bir dakika. Tam size teyze anladım, kedi istiyorsun da bunu nasıl yapacağım? Bunu böyle koyacağım. Elma sekecek, girecek mi?
O elma sekecek, oraya vuracak, o dürtecek, o da girecek.
Çok da girmeyecekmiş gibi. Ha girecekmiş. Ha, elma gelip bunun kafasına çarpacak.
Geliyor.
Bu da üfürecek.
Ding.
Son kez de kedi giderken canlar yıldızı alıyor. üç yıldızla geçiyoruz.
Çok iyi.
Bence mükemmelmiş.
Bakalım diğerlerini de üç yıldızda geçebilecek.
Sen de bunu aktivite edebilmen için diyor şeyi kullan diyor. Yayı kullan diyor daha doğrusu. Lastiği kullan diyor canlar. Bunu da bunun kafasına bırakacağım.
He tamam. Üfleyecek, oradan ayakkabı kediye çat diye vuracak.
<laughs> Ya inşallah çat diye vurmaz. Aynen ayakkabı onu bir gönderdi canlar.
Evet.
Kedi uçtu. Güzel güzel.
<laughs> Abi niye bir yıldız?
Mükemmel, ne geldi? Na, bir yıldızla mı geçtik? Bir dakika baştan oyna.
Ha tamam geldi. Geldi üç yıldız.
Ha geldi mi ya? Ben de dedim niye öyle bir yıldız?
Yok.
Aldık çünkü hepsini dostum.
Evet tamam.
Ha amacımız hepsini üç yıldızla geçmek değil canlar ama geçebildiğimiz kadar iyi gitmek. Ay bir dakika.
Ee, dalgıç olduk şimdi.
İki tane var, dalgıç havuza şeye girmek istiyor. Küvete girmek istiyor. Bak bu bir kere buraya. Oyun niye zorlaştı bir anda bu kadar?
He. Bir dakika çözeceğiz. O oradan onu üfleyecek.
Bu nereye? Bu buraya mı? Buraya. Bence buraya.
Evet o düşecek. Onu hareketlendirecek. Bu da onu oraya üfleyecek. Tamam çok güzel.
Bu bunun ağzına ama bu şöyle mi acaba?
Hayır. Heh, diğer tür. Ama hayır elma ona düşecek.
Ha, bu şuraya, elma buraya düşeceği için elmayı şu... Aa bir dakika alamadık. Şöyle yapsak nasıl olur? Geçerken yıldızı da alırız.
Hı, tamam. O da mantıklı. Evet tak oraya.
Bu böyle dursun.
Takılmıyor.
Takılmıyorsa takılmasın yani. Yapacak bir şey yok. Aldık mı her şey? Bu ne?
Bu ne?
Ha, bunu da bu araya mı koyacağım?
Emin misin?
Sanırım, emin değilim. İzleyelim, oldu mu?
Üfle.
Oldu. O oraya düştü. O onu hareket ettirdi. Onu da ittik biz oraya.
Tamam. O da zıpladı.
Zıpladı.
Daldı. Yalnız <laughs> yalnız ayaklar dışarıda
Balıklama girdi. <laughs> Ya küvette sen dalgıçlık yapmaya çalışırsan öyle olur. Zorlaştı.
Evet çok zor oldu.
Şimdi ben bunu bununla elmayı yakalayacağım.
Ay onu evet elmayı yakalayacaksın. Dön, dönenceyle de döndüreceksin.
Bu buraya. Elma buradan girer diye düşünüyorum. Buraya kadar problem yok.
Girer inşallah.
Bunu buraya mı koyacağım? Aynen. Ha, lastiği de buraya takacağım. Tamam, kolaymış.
O da onu atacak yine ayağıyla zınk diye vuracak.
Aynen dostum bak. Bu buna çarpacak. Hareket ettirecek. Bunu gönderecek.
Hop, klak. Var ya kafa beyin kalmadı.
Balıklama dışarıda. <laughs>
Kafa beyin kalmadı. Aşağı çok diye düştü.
Güzel. Sen diyor bununla diyor tutturabilirsin diyor. İpi kullanabilir. Artık ip de var. Ha, makas tutturacağım.
Hey.
Güzel. Makas ne yapacak?
Going.
Adam aşağı gitti.
Ee,
Adam çimlerde yüzmeye çalıştı da niye olmadı?
biz makas tutturacağımıza emin miyiz?
İple adam mı tutturacağım? Aa, şaka yapıyorsun.
Sonra o oradan ipi kesecek, gönderecek.
Oyun bayağı güzelleşti canlar. Bilmiyorum. Bence çok eğlenceli hale geldi. Karışıyor ya. Çok zor bir hale de geldi.
Aynen. E aldık zaten.
Güzel, yeni bir dalgıç kazandık. Tamam.
Sen vardın zaten. Yok muydun?
Ya bunları şey diyor, create bölümünde, yani yaratıcı modunda diyor kullanabilirsin diyor.
He tamam. Oldu o zaman.
Güzel dostum. Peyniri ne yapacağız? Buradan bir şey sekecek.
Ee,
Bence peynir burada kalacak. Buradan böyle top gelecek. Peynire çarpıp sekecek. Aa, yay varmış ama. Canlar oyun çok zorlaştı.
şu an düşünüyorum neden. Aa peyniri şuraya koy, düş, düşmesini engellesin.
Tamam, bu yay burada.
Olmadı.
Ha, buraya.
Evet.
Şu an ne yapıyoruz bilmiyorum. Bu adam nereye koyacağım?
Bu adam ne yapacak?
Bu adam burada. Tamam. Şimdiye kadar doğru bence.
Ee,
Ama şeyi alamadık.
yıldızları alamadık.
Yıldızı alamadık. Bir dakika, peynirin yeri yanlış. Buradan düşen topu sektirir mi peynir sence?
Olabilir. Sün- sünger görevi yapabilir.
Canlar top buradan düşecek çünkü bunu da koyduk. Güzel basket girdi.
Evet. Hayır. Yeri yanlış.
Yeri yanlışmış. Bir dakika.
Birazcık daha bu tarafa getireceksin.
Şöyle. Bence şöyle.
Onu koyamazsın. Nasıl koyacaksın?
Şöyle.
Ay yukarı zıplar ya. Şeye zıplamaz ki ama. Bak.
Ha, bu buraya geldi ama yeri yanlış dedim. Böyle mi olacak hoca acaba?
Şeye zıplamaz diyorum.
Buradan zıplar gider dostum. Niye zıplamasın? E nasıl yapacağız?
Bak. Peynirin yeri yanlış. Az, azıcık daha öne çekeceksin.
Peyniri nasıl koyacağım? Şöyle, şöyle.
Hayır. Heh.
İyi mi böyle?
Evet.
Bence olmayacak dostum.
Neden? Yine o.
Yani bir yıldız eksik geçtik. Mantığı çözdük de yapamadık canlar ya.
Neyse böyle olsun.
Bir dakika, buradan şimdi şey gelecek, tamam mı? Araya tahta koyabiliyormuşuz. Güzel. Tahtayı böyle koyduk. Bu buradan gelecek gelecek gelecek, buna düşecek. Buraya ne koyacağız? Elma mı koyacağız? Top mu koyacağız? Top yok, elma.
Hmm.
Buraya elma koyuyorum o zaman. Canlar bildiğiniz bulmaca çözüyoruz şu an.
Ama e, elma mı şeye gidecek o zaman?
Elma ne alaka? Elma ama adamın kafasına düşmesi lazım.
Elma nereye gidecek?
Adamın kafasına düşmüyor elma. Bu yıldızı almam lazım. Yıldızı nasıl alacağım?
O kalkacak zaten de.
Elma iple bağlasam bu gelse buraya çarpsa buraya kadar güzel.
Tamam. Ama oraya çarpan kim?
Bunu buraya koyacağım. Bunu da buraya bağlayacağım. Şu anlamadım. Bu niye buradan kalkıyor?
Hadi.
Bu, bu niye böyle oldu?
Hadi bir başlat bakalım. Bir başlat bakalım ne olacak.
Bu buna çarptı, güzel. Bu buradan aa.
Top gitti, tamam. Bu buraya çarpınca topu atacak mı basket?
O gelecek. Evet.
Mucit biziz. Mucit biziz.
Yani. Mucit Gizmo.
<laughs> Mucit bence biziz. Hadi bakalım. Bu küvete girecek de nasıl girecek?
Hey.
altı tane tahtam varmış.
Ve bir parça mı var?
Hayır, altı tane.
Ha, altı tahta.
Bir dakika. Bu bence buradan kaysın dostum. Bu kayıp kayıp gelir mi acaba? beş parçanın beşini de buraya koyabiliyor muyum?
He, buradan diyorsun. Çok mantıklı ama niye olmuyor?
Ama dönmüyor.
Tamam öyle kalsın. Oradan.
Sanki olacak gibi ya, oldu.
Heh.
Tam buradan yeter mi kaymasına?
Tamam.
Yetmez.
Yok yetmez. O küvete tam girmesi lazım. Altı taneyi boşuna mı verdiler bize?
Tamam güzel ama bak burada da bir şey var. Buradan top gelecek. Ona da yol yapmam lazım.
He, daha top mu var?
Yani tüm yıldızları toplamak istiyorsan top var dostum. Burada dönmüyor diyor da şurada döndü, döndürelim.
Tamam.
Güzel. Canlar oyun gitgide zorlaştı bana sorarsanız. Ya böyle bildiğiniz mucitliğe falan geçtik yani, bulmaca çözüyoruz.
Ama bir şey değil mi?
Bu buradan seker gelir.
Bitti mi? Bir tane daha lazım.
Burayı neden?
Hayır. Onu değil, topu tutman lazım. Top oraya nasıl gelecek? Dikine top.
Yavaşça gelir ya.
Hayır girmez o. Dikine top.
Deneyelim mi be?
Deneyelim.
Hızlanır çarpar girmez mi diyorsun?
Nanik.
Ben bunu o zaman buraya mı kullanacağım?
Onu kapatacaksın önünü topun.
Şöyle.
Evet.
Yani mantıklı, sen bir mucit olabilirsin ya.
Allah bizimki girmeyecek zannet.
<laughs> Canlar tüm yıldızları topladık, bildiğiniz mucitlik yaptık da bu nedir ya? Bu nedir?
Kedi, kedinin ipini keseceğiz.
A- adam adam şimdi şurada duracak kesin. Adam buraya koyalım. Tamam, bu bunu çevirecek.
Evet. Ona elma gidecek.
Buna elma, kafasına elma da elma nerede? Elma buraya nasıl gidecek? Ha, buradan gidecek elma.
Bir patlayıcı falan istiyor.
Bir dakika, elma buradan gidecek canlar. Şurada çevireyim mi ben bunu bir?
Bir çevir. Elma oradan nasıl gidecek merak ettim.
Şimdi elma buradan gidecek. Buradan buraya girer bence. Hiç buraya koymaya gerek yok diye düşünüyorum. Bir deneyelim canlar. Buradan giriyor mu oraya geri? Giriyor.
He tamam aynen.
Ha, patlayıcı da buraya koyacağız o zaman.
O onu kaldırması lazım.
Bu bunu tıkayacak.
Tamam.
Bu nereye? Bu buraya desem ne alaka?
O, o oraya ne alaka gerçekten? Ne yapacak?
Bunu nereye koyacağım? Bunu koyacak başka bir yere. Buraya bir şey koyacağım. Şimdi bunu da buraya bağlayacağım canlar. Bir dakika şuraya. Nereye? Bunu nereye bağlayacağım?
Bunu bağlayacak sistemimiz yok.
Ha, buraya bağlayacağım. Ayakkabıya bağladım.
He.
İki tane boru boşa çıktı. Şimdi o boruları anlarız canlar. Bir bakalım. Güzel, bu buradan patladı, elma geçti.
Tamam.
Buraya çarptı. Bu bunu dönderdi.
Üfledi.
Bu ayakkabıya vurdu. Kediyi ki e gitti. Bir yıldız boşa kaldı.
He, bu şey.
Bir yıldızı alamadık ama. Niye alamadık bilmiyorum.
O ne işe yarıyordu ki?
Neyse canlar ya, bir yıldızı alamadık ama olsun yani. Yeni patlayıcı da kazandık. Güzel güzel.
Bu ne işe yarıyordu ki?
E iki tane şey malzeme boşa. Gerçek usta malzemeleri boşa çıkarır. Fazla malzeme varmış.
Yani işte harcamıyoruz. Biz fazla malzeme harcamıyoruz.
Şimdi topun basket girmesi lazım. Önce bildiklerimizi yapalım. Tam bu buraya. Bir dakika şuraya.
Hayır.
Buraya bir şey koyacağım.
Evet.
Sonra bu buraya diyeceğim.
Evet.
Sonra bu buraya.
Evet.
Sonra bu buraya.
<laughs> Evet.
Güzel. Güzel. Yay lazım. Bu da buraya.
Ne alaka? O ne alaka? Zaten gidiyor. Onu oraya niye koyuyorsun ki?
Bu buraya. Ben anlamadım dostum.
Hayır da ne alakası var?
Bu <laughs>
<laughs> Bunu nereye koysam acaba? Şimdi top gelecek ya.
Şu an bir başlatalım ya, bir oyunu çözelim. Tamam mı? Bu topu itti.
Öbürü de onu itmesi lazım.
Şunu ben fa-
Sen şuraya koymamışsın. Nasıl itecek o ayakkabıyı?
Nereye koymamışım dostum? Bak şu yanlışmış.
Şu dönenceyi şuraya koyacaksın.
Şuraya mı koyacağım? Konmuyor ki.
Onun koyman lazım çünkü ayakkabıyı ilerletmiyor. Şeyle...
O zaman bunu alayım. Buraya koyayım. Koyamıyor. Aa, şimdi oldu.
He, aynen.
Bunu buna bağlayacağım. Dur. Bunu şuna ba- Sen çıkar mısın aradan? Ya, ya bir çıkar mısın?
Kim ya? Ne, neyden bahsediyorsun sen tam olarak?
Yanlış bağlanıyor. Bir dakika dostum, bak şunun alttan gidip şuna bağlanması lazım. Bunun da buna bağlanması lazım.
He.
Şimdi oldu. Peki bu tahtalar nereye? Tahtaları çözemedik canlar.
Ee, bak işte o tahta topu tutacaktı.
Nasıl topu tutacaktı ya? Nasıl, nereden tutacaktı?
Bu ikisi niye aynı anda şey yaptı? Elma düşmedi, o niye çalıştı?
Elma da düşüyor dostum. O zaman şöyle mi yapacağız?
Evet.
Çok da emin değilim bak. Bu topun manasını çözmemiz lazım.
Evet.
Güzel.
İyi de ayakkabı niye vardı?
Vay, ayakkabı boşa çıktı. Bir tahta boşa çıktı ama biz yaptık yine de.
<laughs> Bir yıldız alamadık.
Gerçek mucit biziz.
Evet.
<laughs> Canlar level on ikiye kadar oynadık.
<laughs>
Bence oyun çok tatlıydı. Devamını getirelim isterseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.